T24 yazarı Tolga Şardan, bugünkü yazısında çarpıcı bir iddiayı gündeme getirdi. Soylu'nun, kendisine yakın 500 siberci ismi emniyette kadroya aldığı iddia eden Şardan, söz konusu trollerin kadro geçişine uygunluk vermeyen ilk komisyondaki 5 üyenin de Ankara dışına tayin edildiğini ileri sürdü. Ayrıca tayinle birlikte söz konusu 5 polis müdürüne almaları gereken 1. sınıf emniyet müdürlüğü rütbesi terfilerinin verilmediği öne sürüldü. Söz konusu kişilerin emniyet içinde sivil siberciler ya da Soylu'nun trolleri olarak adlandırıldığını yazan Tolga Şardan, bu kişilerin siber suçlarla mücadelede görevlendirilmek amacıyla emniyet dışından işe alındığını söyledi. Şardan, sivil kadrolu siber suçlarla mücadele uzmanlarının işe alım süreci sadece emniyet teşkilatında sorun yaratmadı. Aynı zamanda yakın dönemde Adalet ve Kalkınma Partisi içinde ciddi sıkıntı yaratan Berat Albayrak Süleyman Soylu arasında var olduğu iddia edilen siyasi çekişmenin de konularından biriydi ancak gün ışığına çıkmadı, ifadelerini kullandı. 3 yıl için geçici görevle taşeron kadrosunda alınan 500 sivil, Soylu'nun devreye girmesinin ardından kadroya alındığını yazan Şardan, komisyon, daimi kadroya geçmesi planlanan isimler üzerinde inceleme yaparken, siber suçlarla mücadele birimine alınacak sivil uzmanların listesindeki isimlerin değiştiğini tespit etti. Emniyetten bakanlığa gönderilen listenin bakanlıkta değiştirildikten sonra yeniden emniyete gönderildiği anlaşıldı, ifadelerini kullandı. Komisyonun olumsuz görüş bildirmesi üzerine, siber uzmanlarının daimi kadroya alınması talimatını veren Süleyman Soylu'nun kızdığını öne süren Tolga Şardan, Soylu'nun ekibinden isimlerle yeni bir komisyon kurulduğunu ve olumlu rapor hazırlatıldığını yazdı ve şöyle devam etti. Komisyon çalışmaları sonucunda 496 sivil siber suçlarla mücadele uzmanı bir gecede daimi kadroya geçirildi. 3 yıl için emniyete alınan uzmanlar devlet memuru olarak kaldılar, dedi. Şardan, yazısında Soylu'nun kadro geçişine uygunluk vermeyen ilk komisyonun 5 üyesini Ankara dışına tayin ettiğini, tayinle birlikte söz konusu 5 polis müdürüne almaları gereken 1. sınıf emniyet müdürlüğü rütbesi terfileri verilmediğini de ekledi. Tolga Şardan, Soylu'nun trolleri iddialarının odağındaki sivil siberciler, emniyette nasıl daimi kadroya alındı, başlıklı yazısının sonunda ise şunları dile getirdi. Bu anlattıklarımın yaşanmaya başlanmasıyla birlikte söz konusu siber uzmanlarının bir bölümünün görevlerinin dışında sosyal medya mecralarında, bot hesaplar üzerinden Soylu'nun lehine trollük yaptıkları iddiası Emniyet Genel Müdürlüğü'ne kapalı kapılar ardında konuşuluyor. Tabii bu sürecin bir başka boyutu daha var. Siber uzman olarak kimlerin teşkilata alındığı. İddialar o ki, Soylu ile aynı soyadı taşıyan veya taşımayan aynı aileden isimler daimi kadroya alındı. Yine siber uzman olarak kadroya alınanlar arasında bilişim konuklarında yetkin olmayan memurlar var, ifadelerini kullandı.